Ee, şimdi bir taraftan tabii sermayenin, paranın dini, imanı olmaz hikayesi vardır.
Ama vardır. Paranın din imanı vardır.
Sizin söylediğinize göre vardır.
Var.
Evet.
Eğer izin verirseniz söyleyeyim.
Tamam söyle.
Eğer durup dururken e, People dergisi iki bin yedi yılında dünyanın en para, parası, para babası yüzünü yayınladı.
Hı.
Bir tanesi hariç doksan dokuzu Musevi ise paranın din imanı var demektir.
Hmm.
Ya bu kadar tesadüf bir araya gelebilir mi Erhan Bey?
Yani dünyanın ilk yüzünün doksan dokuzu.
Yani yine de
Evet.
dünyanın en sevilen insanı Benjamin Franklin ise biraz daha küreselleşmiş demektir.
Evet. Evet.
yüz doların üstünde. Bu reklam öncesi konuya bir parça dönelim.
Ee, isterseniz Erhan Bey izin verin.
O arada şey olmasın. Ha.
Türkiye'den de kısacık bir şey yapalım. Kaynak vereceğim. B D D K. Bu ülkemizin, kendi ülkemizin. Ee, bu e, biraz önce söylediğim gibi e, biz ülkem bir tespit yapıyoruz. Yani bir şeyi e, uydurmuyoruz. Ekim ayı rakamları, benim elimdeki rakamlar, B D D K'da bütün bu bilgiler var. Türkiye'de sekiz yüz otuz milyar T L civarında banka mevduatı vardır.
Hı hı.
Ekim ayı, Ekim'in, Ekim iki bin on üç civarında.
Hı hı.
Bu paranın tam yüzde ellisi altmış iki bin beş yüz kişiye aittir. Bu yüzde ellinin yüzde doksanı da beş bin bir kişiye aittir. Bu yeni falan da değildir. Bu rahmetli Atatürk'ün ölümünden bu tarafa ağır ağır çek kayıkçı küreklerin modeliyle iş buraya kadar getirilmiştir. Yani bir tarafta böyle bir yapı var iken ülkenin idaresi A şahsının, B partisinin, C partisinin elinde olması neyi değiştirir diye de halkımıza sormak lazım.
Hmm.
Ve burada bu, bu söylediğim yapının içinde, bu yapının içinde e, o şu anda ismini bildiğimiz yani e, sizin de mensup olduğunuz grup falan yok. Bu daha yukarıdakiler.
Bazen magazin dergilerine yansıyor ama o isimler.
Evet.
Öyle bir ipucu verelim.
Evet.
Vallahi ipucunu falan bilemem. Doğru çıkar çıkmaz bilmiyorum. Ben yayından sonra o isimlerin hepsini size sorarım ama izleyici de haklı olarak meraktan da çatlar.
Ben kay tabii kaynak veriyorum B D D K diye.
O
Yani B D D K tabii tabii tabii.
daha ne diyeyim diyorsunuz. Şimdi e, reklam arasından önce bir şey vardı demiştiniz. E, onu da isterseniz tamamlayın, öyle geçeceğim bir.
Evet. Tamamlayan, hayır, reklam arasında hani bireysel olarak ne yapılır, devlet ne yapar
Ha, bireysel olarak ne yapılır? Evet.
diye.
Yani sanki böyle işin içinden çıkamazmışız gibi geliyor ama.
Şimdi bireysel olarak ben şuna inanıyorum. Hocam hak verir vermez ki yüzde doksan dokuz verir. İnsanların işte Hollywood filmleri bağlamında olduğu gibi uyuşturulduğuna. Ama bunun birçok bileşeni var. Hani bu sadece medya ayağı değil. E, pompalanan bir yaşam biçimi var. Cinsellik bunun içinde.
Evet.
Bu cinselliği de özellikle
Porno.
Bu endüstrinin en büyük şeylerinden bir tanesidir.
Evet. Evet, kesinlikle.
Şimdi porno derken yani gelir kaynağı olarak mı porno?
Yok.
Tabii tabii tabii.
Gelir kaynağı ama insanları uyuşturmak için de. Çünkü
Amerika'daki yıllık gelir, bağışlayın, porno endüstrisinin on milyar dolar civarında.
ı,
Ya şimdi büyük para ama e, izleyici diyecek ki haklı olarak, yani ben oturup bunu izlemiyorum. Bu, bu beni nasıl aptallaştırsın ki diyecek. Yani nasıl uyuştursun ki diyecek.
ha, değil, öyle değil işte. Şimdi
Evet.
Nasıl?
Freud'la gelen bir çizgide hep şu denmiştir. Cinsellik ne kadar bastırılırsa o kadar işte toplum içinde patlar falan diye. Ama Foucault'dan gelen bir çizgide cinsellik ne kadar açığa vurulursa, ne kadar eksplisit yaşanırsa o kadar insanları köleleştirmek kolaydır.
Hı.
Bugün internete baktığınız zaman sağlıklı bütün cinselliğin karşısında her türlü cinsel sapmalara yönelik sayfalar bulabiliyorsunuz.
Ha abi şu doğru mesela, en hani saygın diyeceğiniz işte ne bileyim gazetedir, şudur budur, internette tıkladığınızda o hani manşet olarak
Tabii tabii.
Tabii.
nitelendirilebilecek kutu kutular var ya, orada yani hatta işin içinde bir cinsellik olmasa dahi iması var ve insan zannediyor ki ya öyle bir hikaye, alakası yok, bambaşka bir şey çıkıyor.
Bir felaket var.
Çünkü öyle bir fotoğraf koyuyor ki bu ne?
Evet, yani Allah uzun ömür versin bir gazeteci büyüğümüz gençlikle ilgili. Hani onun zamanında gazetelerde vardı. Helga, Helga Ali'ninkini görünce çığlık attı türünden haberler. Ali'nin elinde dondurma var halbuki falan. Tabii o zamankiden bu zamana gelen bir çizgi var tabii bu tür bizim basınımızda hiç şey olmayan. Hani Helga Ali masalları falan çok var. Ama bunun dışında aileleri mutsuz etmeye yönelik bütün bu e, aslında oynanan oyun.
Hmm, elindekiyle yetinemezsin.
Bir, tabii
Evet.
Fa-
cinselliğine yok etmek ailenin. Çünkü adam o zaman ya da kadın dışarıda farklı yönde arıyor. İşte iş yerinde flört başlıyor. İş yerinde flört başka tüketim kalıplarına yöneltiyor.
hmm.
Bence bu kadar kafe açılması bile hani normal değil bazı yerde. İnsanların dating için falan kullanılan. Niye aile içinde devamlı bu mutsuzluk olsun? Mutsuzluk olunca ne oluyor? Pazar günü işte ailecek bir A V M'ye gidiyorlar. O onu alıyor, bu bunu alıyor. Hiçbir şeyin farkında değiller. O mutsuzluğu yaşıyorlar. Birbirleriyle yalnızlığı yaşayan bir yığın insanlarla dolu.
Çok doğru, çok doğru. Bir de hı, siz kitabınızda diyorsunuz ki sağlıksız cinsellik sonuçta sağlıksız bir topluma neden olmakta ve bu toplumdaki ilişkiler örgüsü insanı ruhsal bozukluklara ve aşırı tüketim kalıplarına sürüklemekte.
İnsanlar... Heh, pardon. Kesinlikle.
Mesela kadınlara sürekli daha güzel olacaksın, daha genç olacaksın.
Tabii.
İşte makyajlı halleri, makyajsız halleri. Bakın neydiler, ne oldular falan. En rezil, en nefret ettiğim haber.
Ya da çok mutsuzdum gittim şu kadar alışveriş yaptım.
Hah.
Bu ne kadar borçlandırmaya gidiyor ve insanları düşünmemeye sevk ediyor. Gece akşam dizi izlemeye sevk ediyor.
İşte sevişiyorlarsa belki reklam arasındadır. O da reklamlar kısalıyor galiba RTÜK'ten. <laughs> Ondan sonra daha da kalitesi düşecek. Daha da böyle e, mutsuz toplum yaratmak. İnsanlar ne kadar mutsuzsa işte evden uzak, oh pazartesi olsun işe gidin. Belki iş yerinde flört var ya da kendini orada ortaya koymaya çalışıyor. Devamlı bireysel bazda mutsuz yapmaya çalışıyor. İşte hocam demin söyledi, muhteşem bir şey söyledi. Antidepresan satışları. Ve antidepresanlarla uyuşturulmuş bir şey. Ben <laughs> hani nükleer fizik okudum, işletme okudum. Ben bilime kendim inanmıyorum. Bugün bizim bilim dediğimiz bir sonradan edinilmiş bir üst yapı kurumu. Bilim bu şekilde olmayabilirdi. Eğer şifacılık gelişseydi bu toplumda, ki binlerce yıl önce vardı şifacılık, işte bu cadılık kitabında da anlattım. Eğer bu kalsaydı belki ilaç endüstrisi olmayacaktı. Bugün bilim ya da ilaç endüstrisi dediğimiz şey gerçek bilimi bana göre temsil etmiyor.
Burada Erhan Bey'i bağışlayın, e, teyit etmek için. Dünyanın seksen trilyon dolar bir milli gelirinden bahsetmiştik. iki bin on ikide dünyadaki ilaç endüstrinin satışı bir trilyon dolar, en fazla da antidepresanlar.
Çok acıklı ya.
Evet.
Evet.
Ve insanların antidepresana ihtiyacı yok gerçekte.
Bir de antidepresan insanı iyileştiren bir şey değil.
Evet.
Sadece belki öteleyen ya da uyuşturan bir şey.
Ama bu uyuşturan bir şey sisteme daha çok köle ediyor. İşte bu bireysel bazda düşünmeyi engelliyor.
Tabii. Engelliyor, teyiden yine söylüyorum. Birlikte düşünüyoruz. İki yıl ve işte o sürelerde antidepresanı kullanan bir hanımefendi veya beyefendi, genç, intihar eğilimleri artar. Artı ahlaki değerlerinde iki yıl önce anormal olarak gördüğü pek çok şeyi normal olarak kabul etmeye başlar.
Hmm.
Yani antidepresanlar inanılmaz derecede operasyon ilacıdır.
Ve aynı şekilde medyada normalleştiriyor böyle şeyleri.
Evet.
Televizyonda siz bir takım dizilerde ya da filmlerde ya da Hollywood filmlerinde gördüğümüz yerde çok anormal gelen bir şey birkaç filmde arka arkaya geldikçe normalleşiyor. Ha bu böyleymiş. Eşini aldatmak normalmiş. Çünkü çok var o tür film.
Hmm.
Bunu işte iş yerinde bunu yapmak normalmiş. Belki para zimmetine geçirmek normalmiş, atıyorum. Yavaş yavaş normalleştirerek de gidiyor. O zaman bütün bunların manipülasyonda kalan birey hiçbir şekilde bu düzeni sorgulayamaz. Bu düzenin içinde devam etmeye gider. Aynı şey gibi işte sigorta şirketleri birini alır. Bütün ailesini sigorta atar, aynı öyle yaşıyor insanlar.
Artı yine bağışlayın teyiden. Artı Dünya Bankası'na göre Türkiye'de yüzde yirmi yedi nüfusumuzun yüzde yirmi yedisi açlık sınırının altında bir gelire sahip.
Evet.
Gandhi'nin bir sözü vardır. Eğer Tanrı varsa ki vardır, bir Hintli için en iyi ekmek şeklinde gözükebilir diyor. Bugün dünyada baktığımızda günde, yani günlük olarak bir milyar insan susuzdur. iki milyar insan ise karnını doyurmadan yatmaktadır.
Ama Türkiye'de o sınırdaki yüzde yirmi yedi en son Android bilmem ne cep telefonunu kullanır.
Nüfusun yüzde evet kullanır.
Bunun için borçlanır. O adam için sokakta, herhalde fabrikatörler için değil, sokakta kredi kartı verilir.
Tabii.
Şimdi
Telefon edilir. Yani böyle de bir manipülasyon, köleleştirme var.
bu hazır e, hani cinselliğin de sömürülmesi ve bu e, para savaşlarında küresel hegemonyada kullanılmasından bahsetmişken, şimdi Ramazan Hocam siz çok enteresan bir konuya değiniyorsunuz. Ama biliyorum ki bu konuda e, iknaya ihtiyacımız var. Çünkü çok acayip bir şey bu. Diyor ki insanlara güven duyulmasını sağlayan ahlak hormonu bulundu. Amerikalı nöroekonomist Paul Zak ahlakın molekülünü keşfetti. Zak'a göre oksitosin hormonu güven, empati ve diğer duyarlılıklara sebep oluyor. Amerika'da bir üniversitede nöroekonomist Paul Zak'a göre oksitosin hormonu aynı zamanda ahlak molekülü olarak görev alıyor ve aşk hormonu da denilen oksitosin hormonunun dengeli bir toplumun oluşmasında etkili olan güven, empati ve diğer duyarlılıklara sebep olduğunu ortaya koyuyor. Buna göre bazı insanların daha yardımsever, daha sadık, işte ne bileyim kadınların erkeklere göre daha yumuşak olmalarının sebebi de bu hormondur. E, cinsel ilişki sırasında hamileyken ve emzirirken salgılanma oranı artan hormon diğer insanlara daha fazla güven duyulmasını sağlıyor. Şimdi bu hormon keşfedildiyse ve bunun üzerine de oynanabiliyorsa insanlar e, daha çok bu çarkın içine rahatlıkla girebilir, daha çok harcar. İşte bu paranın daha çok kölesi olur.
Çok güzel bir konuya değindiniz. Seyircilerimiz isterseniz gösterelim.
Inside Job.
Evet.
yirmi trilyon dolara mal olan film. Ha, ödüllü. Cannes Film Festivali, New York Film Festivali, Toronto'da.
Ne? Sony dağıtıyor. Yani sıradan bir firma değil. Sony dağıtıyor. Efendim, bu Inside Job belgeseli bugün dünyadaki para savaşlarının, finansal manipülasyonların nasıl tezgahlandığını anlatıyor. Ben söylemiyorum. Film burada. Ben sadece öğrencilerime bir hoca olarak, çünkü ben üniversitemde yirmi sekiz bin öğrencime karşı sorumluyum. Öğrencilerime doğru bilgi verme babından ben öğrencilerime bu filmi seyrettirdim. Film enteresan bir şekilde bu D V D zaman zaman çıkıyor ama hızlı bir şekilde toplanıyor mu, kayıp mı oluyor, yoksa çok isteyen var da alınıyor mu bilemiyorum.
Sizin öğrenciler alsa yeter zaten.
Evet, evet.
<laughs>
Şimdi burada ilginç sahneler var bu film, bu filmde. Kaldı ki bundan iki ay kadar önce, iki ay kadar önce e, DiCaprio'nun oynadığı bir film vardı. Para kurdu muydu? Para sihirbazı mıydı? Sinemalarda oynadı.
Hı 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 hı.
E, değil mi?
Evet.
E, ünlü yönetmen, e, evet, evet.
Stone'un da sanırım. Oliver Stone'un.
O, yok, Oliver Stone'un değil.
Değil, aa, Wall Street.
Değil, değil.
Ya, o da onun işte.
E, e, me, e, İtalyan bir yönetmenin meşhur.
Tamam.
E, Oliver Stone'unki e, Wall Street'i.
Wolf Wall Street dedi DiCaprio.
Wall Street. Şimdi efendim burada ben söylemiyorum. Bu filmde, bu belgeselde söylüyor. Wall Street'teki yatırımcılar, yatırımcıların, çok özür diliyorum sevgili seyircilerimizden, fahişelere yıllık ödedikleri para beş milyar dolar. Ve
beş milyar dolar mı?
evet, sadece Wall Street o çevrede.
Aa.
Evet ve bu adamlar en çok neyi seç çekiyorlar biliyor musunuz? Sizin paranızın benim paramın üzerine, benim paramın üzerine kokain çekerek oynuyorlar. Yani sizin paranızı yatırıma sevk ediyor ya, yatırım tercihleri yapıyor. Kokain çektikten ve fahişelerle eğlendikten sonra, ben söylemiyorum, burada söylüyor. Bu anlamda mesela e, iki bin dokuz yılında, iki bin sekizin sonunda mıydı başında, iki bin dokuzun başında Bank of America'ya devredilen Merrill Lynch vardır. Merrill Lynch'in C E O'su şöyle bir şey demişti. Biz asla çevrim içi işlemle hisse senedi satmayacağız. Ama ama bin dokuz yüz doksan dokuza gelindiğinde çevrim içi internet ortamı üzerinden. Çünkü hisse satın alma maliyetlerini düşürdüğü için Merrill Lynch'e bunu yalattılar ve sistemi Merrill Lynch değiştirerek internet üzerinden satışlara işlem yapmaya başladı. Bu şeyde de, bu Wall Street'te de e, iki bin altı yılında Wall Street'e gittim. Orada tanıdığım bankacılar vardı. İsimlerini vermeyelim. Yatırım bankasından ziyaret ettim. Öğle saatleriydi. Beni yemeğe götürdüler. Bu stüdyodan daha büyük bir mermerle döşenmiş, efendim e, duvarlarında Madonna dahil Hollywood yıldızlarının olduğu bir hamburger. Efendim e, şöyle bir tabakta e, şu büyüklükte bir hamburger, ortaya bir tane kazık koyuyorlar. Trüf mantarlı hamburger. Mantığı söylemek açısından, mantığı anlatmak açısından hmm. sevgili seyircilerimize. Bu adamların benim üzerimdeki elbise benzeri bir elbise, tabii benim elbise o kadar etmiyor. Benim elbise <laughs> bin dolar bile etmez. Şimdi kırk bin dolarlık, efendim dört bin dolarlık gömlek, dört bin dolarlık ayakkabı, iki bin dolarlık kravatların takıldığı, bunları giyen insanlar. Mamafi beni bir öğleyin yemeğe götürdüler böyle bir yere. Bu kadar büyük hamburger olunca sordum. Lüks de bir yer. Ee, dedim ki David, bu hamburger ne kadardır diye sorunca el cevap. mister Kurt, bu hamburger trüf mantarlı. Hı hı. Maalesef bu trüf mantarı denen mantar da Anadolu'da domalan adıyla anar halk. Bizim Anadolu'da çoktu ama canlı okuduk. Bugün İtalyanlar Koma Gölü'nün etrafında yetiştiriyorlar. Kilosunu üç bin beş yüz avroya satıyorlar.
Wow, üç bin beş yüz euro.
Evet, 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 üç bin beş yüz avroya satıyorlar. İşte aynen David şu cevabı verdi. mister Kurt, hamburger yüz elli dolar ama kola, patates kızartması, ketçap bedava. Mantığa bakın. Hamburger yüz elli dolar, bunlar bedava.
Yani ben yüz elli dolarlık bir hamburger de ikram edilmiş ve yemiş bir hocayım.
Afiyet olsun hocam.
<laughs> Yani adamların mantığı bu. Bizim geleneklerimizde, göreneklerimizde, dini inançlarımızda cinsellik ayıp falan değil. Ve kutsal da bir şey. Çünkü insanoğlunun devamını, insanoğlunun mutluluğunu sağlayan ki yapılan araştırmalarda insanoğlunu en çok mutlu eden bu cinsel faaliyetin dışındaki aynı bölgeyi tetikleyen uyuşturucular.
Kokain başta.
Kokain. Kokaini çekiyorlar, sizin paranızla oynuyorlar.
<laughs> Şimdi bu e, hani diyorsunuz ya mantığa bak işte trüf mantarlı e, hamburgeri veriyor ya alt tarafı hamburger yani ne olacak, ne kadar eti olacak da falan filan.
Evet. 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 Evet.
yüz elli dolar ama bak ketçabı, işte kolası, patatesi bedava hikayesi. Ee, bir bölüm vardı sizin e, kitabınızda çok e, aslında dikkat çekici. Biraz ondan da bahsedelim.
Evet, buyurun efendim.
Şimdi ekonomik kriz e, geleceği zaman şöyle sinyaller çakar diyorsunuz.
Etek boylarından. <laughs>
Ha.
Evet, en ilginç sayfa benim de gördüğüm.
Evet. Şimdi ben e, birkaç tanesini okuyayım. Tabii bu kültürden kültüre illaki değişiyordur ama bizimkilerle de benzerlik e, taşıyacağına inandıklarımdan. Mesela şu hediye çeki meselesi var. Yani burada indirim kuponu endeksi olarak geçiyor ama bizde indirim kuponu olarak pek geçmez de hani derler aa işte siz üç yüz liralık alışveriş yapın.
Evet.
Ha evet yüz lirada, hatta bugün marketlerde daha düşük rakamlara bile mesela elli liralık alışveriş yapıyorsun, al sana bu bedava ya da bir dahaki alışverişinde bak şu kadar bedava.
yüz lirada hediye çekin.
Ondan sonracığıma araba satışları. Diyorsunuz ki eğer araba satıcılarının mesai saatleri, araba promosyonları eğer artarsa dikkat edin geliyor. Kriz geliyor. İşte diyorlar üç senede, ya öylesi var biliyorsunuz değil mi? üç senede öde. üç taksite böleceğiz ama üç seneye yayacağız gibi gibi. Sonra şu da enteresan, gökdelen endeksi, gökdelenler artıyorsa. Gerçi bir şey diyeceğim, gökdelen sanki böyle zenginliğin alametiymiş gibi olmuyor mu? New York'ta gökdelenler, Dubai'de gökdelenler.
Vallahi evangelistlere göre Babil'in ala- alameti. Armageddon Savaşı öncesinin alameti. Burada burada şeyi tekrar edeyim bir.
Eyvahlar olsun.
Sizin daha önceki programda da söylemiştim. Umberto Eco ki ben çok severim Umberto Eco'yu. Muhtemelen siz de seversiniz.
Çok.
Onun Gül'ün Adı, son kitabı Prag Mezarlığı vesaire. Çok değerli bir batılı düşünürdür. Onun güzel bir sözü vardı. Bir inancın doğruluğunu, yanlışlığını tartışmayın. Biz zaten haddimizde değil. Herkesin inancına saygılıyız. Ama bu inançlara sahip olanların neyi ne kadar göz aldığına tart dikkat edin diyor. Bugün ülkemiz, Türkiye'miz, vatanımız, Türk milleti, İslam alemi öncelikle arkasından da Konfüçyüsyen, Çin, Japonya, o bölgeler bir eli nükleer, biyolojik, kimyasal silahlarda olan ve küresel parayı kontrol eden bir çetenin tehdit altındadır. Ben bunlara çete diyorum. Bunlar ne Amerikalı ne o. Bunlar ulusüstü zaten.
Ulusüstü.
Evet, bunlar bunlar Amerika'yı döpüyorlar, İngiltere'yi döpüyorlar. Bu konuda Almanlar çok dirençli ama.
Hmm.
Almanlar bu işe, çünkü geçmişte çok fena şekilde Almanlar tokat yediği için tarihi belki reflekslerle Almanlar bu konuda çok duyarlılar.
Ne yapıyor mesela Almanlar?
Şimdi Almanlar bu konularda tabii e, bilgisayar sisteminde başta olmak üzere Fransızlar da buna dahildir. Kendi yazılımlarını kullanıyorlar. Şimdi isim vermeyelim de e, genel geçer Türkiye'de artık resmi kurumlarımızın bile pek çok kullandığı o malum yazılımları kullanmıyorlar.
Yani güvenlikleri tehdit altında değil mi? O manaya mı geliyor bu?
Tabii güvenlikleri tehdit altında olacağı için.
Ha tamam, tehdit altında değil yani.
Tabii.
Koruyorlar kendileri.
Evet, evet koruyorlar.
Güvenlikleri kuvvetli.
Artı bugün e, Alman bankacılık finans sisteminin sadece yüzde on biri yabancıların elindedir.
Ha güzel.
Evet, bizde bu oran yanılmıyorsam yüzde altmış üç civarında. O zaman daha da yükseldi diyor.
Daha da yükseldi.
Evet.
Yani yarısından fazlası.
Evet, yarısından fazlası. Ama Almanya'da yüzde on bir civarında. Çünkü Almanlar geçmişte bunun çok acısını çektik. Halbuki şair, büyük şair hiç ders alınsaydı tarih tekerrür eder miydi diyor. Pelin Hanım, biz Osmanlı Türkiye'sinde bin sekiz yüz otuz sekiz bin dokuz yüz on dört arasında bize bu oyunu oynadılar. bin sekiz yüz otuz sekiz Balta Limanı Serbest Ticaret Antlaşması ki bunun birebir karşılığı ve felaketi bir bir bin dokuz yüz doksan yedide yürürlüğe giren Gümrük Birliği Antlaşması'dır. İyi ki Allah'tan artık ne hükümet ne muhalefet Gümrük Birliği'nde Avrupa Birliği'yle olalım falan demiyor. Çünkü böyle bir modelle böyle bir model evet böyle bir modelle bu işten iki bin on iki sonuna kadar bize çıkan faturası dört yüz milyar dolar.
Yine de bir şey yapamıyor ama. Bu da Almanya'nın Türkiye'ye bir hediyesi yani.
İktisatçıların yaptığı. Hediyesidir. Hediyesidir.
İyi kelime bunu bulabildi.
Yani, yani tırnak içinde hediyesidir.
<laughs> Bir de en iyi bunu bulabildi.
Yani Almanya'nın öpücüğüdür bize.
Çok komik.
Daha açık söyleyelim.
Şimdi şöyle bir şey var tabii. O dönemde Osmanlı'dan Cumhuriyet'e gelirken tabii kü- ekonomik manipülasyonun yanında kültürel manipülasyon da yaşandı. Hani bugün de olduğu gibi yani batılılaşma hareketleri çok da rastlantısal değildi o zaman.
Bugün olduğu gibi.
Şimdi Osmanlı İmparatorluğu tabii o döneme bakıldığında e, ben hep şu, şu örneği veriyorum. Şimdi o dönemde Osmanlı e, ticareti Ermenilerle Rumların elinde.
Evet.
Türkler bir ticaret yapmıyor. Ve ticaretin büyük bir bölümü İstanbul'da. Yani Karaköy Limanı.
Evet.
Karaköy Limanı geleneksel olarak genel evin bile olduğu olmasının nedeni liman orada olduğu içindir.
Evet.
Tünelin oraya yapılmasının nedeni adam üst kat, üst taraftan Pera'dan gelecek, malını görecek limanda yukarı çıkacak. Hep buna endekslidir. Zaten Galata bankerleri orada tarihsel olarak
Tabii.
Hı hı.
ta Bizans döneminden kalma. Burada ufak bir parantez, Bizans Galata surları çıktı ortaya
Hı hı.
Evet.
şeylerde.
Hı hı.
Ve e, çok daha ilginç bir şey. Mesela Karaköy adı nereden gelir? Kara olmadığı için orası Karayköy'dür. Karay Yahudileri oraya yerleştiği için.
Karayköy.
Karayköy, Karayların köyü.
Kırım.
Yani böyle bir ilginç e, şeyi var. Ve orada ilk batılılaşma zaten e, nasıl oldu? İnsanlara bunu manipüle etmek için batılı Tüketim alışkanlıkları, batılı yaşam tarzı hep Osmanlı'nın büyük aileleri, yönetici aileleri davet edildi, büyükelçiliklere götürüldü, yemekler verildi. İşte öyle bir yaşam pompalandı her zaman. İşte siz işte farklı olun, Avrupa'ya gönderildi. Ve hep bu tüketim, bu kapitalizmin tüketim şeylerini. Karaköy'e o zaman ne geliyor? İpek geliyor, kıyafet geliyor, o zamanın bütün e, kumaşları geliyor, ayakkabılar geliyor. Yani bütün o döneme yönelik, o şeye yönelik, o, o yaşam tarzına yönelik şeyler. Mesela İstanbul'da böyle bir elit yetişti, Osmanlı eliti, daha Cumhuriyet'e gelmeden. Aynı anda Sivas mesela düşünelim.
Hı hı.
Sivas'ta on beş olaylarından önce benim duyduğum iki yüze yakın kayıtlı piyano var.
Sivas'ta bin dokuz yüz on
Sivas'ta
Evet.
beş olaylı iki yüze yakın kayıtlı piyano.
evet. Kayıtlı piyano var. Bunların hiçbiri Türklerin elinde değil tabii, oradaki Ermenilerin.
E, muhtemelen.
Ve orada mesela hiçbir şekilde bir batılılaşma temayülü yok. Çünkü oradaki Türk sadece ya askere gider ya hayvancılıkla uğraşır, tarımla uğraşır.
Yani barışta reçber, savaşta askerdir.
Evet. Hmm. Mesela iki tarafta, yani Osmanlı'da gelişen o manipülasyonla Anadolu'da o tür bir manipülasyon olmadı. Yani o iki taraf birbirine etkilenmedi ama İstanbul'da inanılmaz bir etkileşim oldu. Çünkü o zamanın eliti, ki bu Harbiye'nin bugünkü halinde e, artık da yavaş yavaş çözülüyor zaten orası ama Askeriye Harbiye orada Atatürk'ün okuduğu okul falan. Oralarda kristalize olan şeyler başladı yavaş yavaş. Batılı yaşam tarzı ve kapitalizmi ilk Türkiye'ye getirecek Türk insanlar. Bu bir yatırım oldu onlar için. Yani Türkiye'ye oynanan oyun sadece böyle değil.
Evet.
Yani Türkiye'de doğacak bir burjuvazi, yaşanacak kapitalizm için yavaş yavaş zemin hazırlandı.
Aslında kültürel manipülasyona uğruyor ve bu bizim aynı zamanda çöküşümüzün de alameti oluyor.
Hatta tabii çöküşümüzün de alameti. Biz batılı olduk, işte pantolon giydik, fes giydik, şapka giydik bilmem ne ama arka planında bu var. Tabii belki alternatif Şehzadebaşı'ydı, orada da kanto dinliyorlardı. Yani böyle bir şey yetişti, bir elit toplum yetişti. Bu hazırlandı zaten. Belki Cumhuriyet döneminde bu azınlıkların elinden bu ticaretin alınacağı, Türkiye'de farklı bir şey olacağı o zamandan planlanmıştı.
Ki teyiden söyleyeyim. E, ne Kocabaşoğlu Siyasal Bilgiler Fakültesinden e, Kocabaşoğlu soyadını e, tam hatırlayamadım ismini ama soyadı Kocabaşoğlu. Onun güzel çalışmaları vardır. Diyor ki e, tam o imparatorluk göçmüş, hı hı. Her tarafı misyoner okulları sarmış. E, isim vereceğim çünkü bugünküyle alakası yok. O zaman Anadolu'ya, İstanbul'a Singer dikiş makinelerini gayrimüslimler getiriyor.
Evet.
Çok ilginç. Singer dikiş makinalarının Anadolu yani Osmanlı mülkünde yanılmıyorsam iki bine yakın bayisi var.
Evet.
Bir tek Müslüman Türk yok.
Bir tek Müslüman Türk yok.
Evet.
iki bine yakın.
Evet.
Hı?
Tabii. Ve tabii bu manipülasyonu yapan da nereden geldik bu konuya? Almanlardır çoğu. Türkler Fransızca konuşur, Batılılaşır ama bu manipülasyonun büyük ayağında Almanlar vardır.
Hı hı.
Almanların o zamanki politikası yani Bismarck'tan bu yana gelen ve değişmeyen. Bismarck, Hitler, şu bu. Bugünkü Frankfurt'taki işte Euro'nun kontrolüne kadar aynı politikanın bir devamıdır. Biz sürekli politika değiştirdiğimiz için o kadar uzun vadeliyi anlayamıyoruz.
Bu arada Euro'nun merkezi Almanya değil mi rezervin?
Almanya.
Tamam.